Selam sevgili arkadaşlar. Ne haber? Benden iyilik. Bugün bugün ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Fourier serilerini tamamlamayı umuyoruz. Bugün yapmaya çalışacağımız şey o olacak. Aslında e, geçen derste görmüş olduklarımızın üzerine iki tane daha <laughs> problem katarak e, Fourier serileriyle e, olan işimizi bitirip e, oradan kısmi diferansiyel denklemlere geçmeyi umuyoruz. E, hemen aslında isterseniz başlayalım. E, iki tane problemimiz olacak. Birinci problem e, bir fonksiyon vereceğim. Ya bir önceki derste söylemiştim, aklımıza gelen bir fonksiyon yani. Böyle herhangi şey olabilir. Yani e, maksadımız burada hani zor Fourier e, serisi problemleri çözmek değil. Bir ön hazırlık olduğu için yani aslında temel düzeyde de karşılaşacağınız şeyler zaten e, aşağı yukarı bunlar olacaklar. Tamam. Şimdi e, ne diyelim? E, şöyle bir fonksiyonum olsun elimde, fx eşittir bir. Tamam. Bu fonksiyon da e, hangi aralıkta? İşte sıfır beş aralığında tanımlı olsun. E, bu fonksiyonun Fourier sinüs serisini bulunuz. Tamam. Yani sorumuz bu olsun. Ee, hani e, demiştim ya işte mesela simetrik eksi beşten beşe kadar olsaydı işte bu bunun sonucu için ne çıkacaktı? Ee, daha periyodiklik koşulu açısından neler yapabilirdik? Ee, böyle bir durumda karşılaşırsak e, ne yapmamız lazım? Bunu anlamaya çalışacağız. Ne yapıyorduk? Fx e, işte sinüslerin, kosinüslerin e, bir kombinasyonlarının üstünde sonsuz seriler yardımıyla bu şekilde e, ifade edilebiliyordu. Değil mi? E, A sıfır, A N, B N bunlar Fourier katsayılarıydı. Hemen bunları hesaplamamız lazım. Tamam. Bunlar için de L'leri herhalde bulmak lazım. Değil mi? İşte eksi beşten beşe kadar dediği zaman L yerine ne diyordunuz? Hemen işte beş. E, iki L de sizin periyodunuz oluyordu değil mi? İşte onun içinde on gibi bir şey çıkıyordu karşınıza. Şimdi sıfırdan beşe kadar verdiği için eksi beşten beşe kadar değil. O zaman e, burada karşılaşacağınız e, ifadelerin de e, belli bir miktarda değişmesi gerekecek. Bu arada soruda da şeyi söyledi. Hani e, Fourier sinüs serisini bulunuz dedi. Tamam, bütün işimiz şununla. Yani be, böyle bir şey söylendiği zaman size sizin yapmanız gereken şey burada B N katsayısını bulmak olacak. Tamam. Şimdi B N katsayısında da e, işlemi şuradan başlatıp şöyle gitmeyeceksiniz. Yani eğer e, buradaki e, işte verilen aralığınız mesela sıfır beş gibi bir şeyse zaten eksi beş beş gibi bir şeyse sorun yok ama mesela sıfırdan beşe kadar dediğinizde sanki hani çift fonksiyonlarda bu integrali e, işte sıfırdan beşe eksi beşten beşe integrallerini sıfırdan beşe deyip işte başına bir iki çarpana getiriyorduk ya. Yani o, o şekilde e, görmeye başlayacağız. E, şöyle bunu çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Eğer koşulumuz şuysa bu durumda e, B N katsayınız sizin şuna dönüşmüş olacak. Normalde bir bölü L olan katsayınız şimdi iki bölü L nereden nereye kadar? İşte sıfırdan L'ye kadar diyeceğim. Tamam. Fx fonksiyonum sinüs yine npx bölü L dx diyerek problemi çözeceksiniz. Tamam mı? O, o şey zor bir şey de değil yani. Tamam.
Peki sıfırdan beşe kadar dedim. O zaman hemen bu iki bölü L belli ki beş değil mi? sıfırdan beşe kadar. iki bölü beş sıfırdan beşe fx fonksiyonum bir. Dolayısıyla sadece şu kaldı elimde. Sinüs npx bölü L dx. Oldukça basit bir şeyle karşı karşıyayım. Ee, bunu mesela hani eksi beşten beşe kadar yapsaydım görecektiniz ki sadece bir çıkacaktı mesela. Şimdi ama Fourier sinüs serisini bulunuz e, dediği için işte e, B'ni bulmak benim için yeterli olacak. Tahmin ediyorsunuz bunu. E, peki şimdi e, ne diyeceğiz? Öyleyse şu integrali alalım değil mi? Yani e, işte iki bölü beş. E, sinüsün integrali nedir? E, kosinüs ama eksi kosinüs değil mi? E, hemen başına eksisini getirdim. Kosinüs n pi x bölü L şuraya geldi. Bir de şu başındaki x'in katsayıları bölü olarak gelecekti. Yani o da işte ters çevrildi, çarpıldı değil mi? L bölü N P ki bakın gene e, aynı <laughs> şeylerden dünkü gibi gitmeyelim. Buradaki L'lerimiz L, L, L diye ta- taşıyoruz. L'lerimiz beş değil mi? B, beş. Tamam. Nereden nereye? Tabii ki bu şeyleri de koyalım, integralim sınırları. Sıfırdan beşe kadar. Şimdi problemi artık e, çözmüş olduk. E, sınırları yerine koymam kaldı sadece. Başka bir şey yok. Herhalde şu beşler sadeleştiler. İşte eksi iki bölü e, N P kaldı orada elimde öncelikle. Sonra bunun parantezinde bir kosinüs e, N P, x yerine beş koydum. Değil mi? Oradan bir kosinüs e, N P geldi bana. Sonra eksi kosinüs sıfır, kosinüs sıfır bir. Değil mi? Şöyle bir ifade geldi sadece. Elimizdeki şey bu. Tamam. Bu ne? Şimdi sevgili arkadaşlar, e, şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Dün, e, dün neyse işte geçen derste yapmış olduğumuz şeylerden işte e, şunun eksi bir üzeri n olduğunu biliyorsunuz değil mi? İşte n birden başlayacak şekilde cos pi, cos iki pi, cos üç pi diye gidiyor. Eksi bir artı bir, eksi bir artı bir değil mi? Bu, bunu sağlayan bir ifade. Hani bir kolaylık bu bizim için. Şu eksiyi de işin içerisine de dağıtabilirsiniz. E, o zaman şöyle bir şey kalabilir elinizde değil mi? İşte iki bölü N P. Eksiyi dağıttığınız zaman bir eksi e, kosinüs N P, yani şu bir eksi eksi bir üzeri n ifadeniz kaldı. Yani bu bulduğunuz şey ne sizin? Tabii ki şimdi B N. Tamam. Bu B N'i bulmak ne işe yarıyordu benim? E, Fourier sin seri, e, sinüs serisi varsa elimde fx eşittir işte şöyle bir şeye dönüştürecektim değil mi? E, dolayısıyla da n eşittir birden sonsuza B n'i buldum. Bunu sinüs n p x ile çarpacağım ve e, fx yani işte biri buna eşitleyivereceğim. E, biraz garip olacak bulacağınız şey ama işte aslında, e, işin özü de bu yani. E, şimdi fx neye eşit yani? E, burada a sıfırlar yok değil mi? A n'ler yok. Çünkü hani e, kosinüs serisiyle uğraşmıyorum. Yani bana sinüs serisini bulunuz dedi zaten soruda. E, şunun üzerinden gidiyorum. Şimdi B n'i ne bulduğumu hatırlayalım. B n'i iki bölü N P. Tabii ki e, şeyi de yazayım değil mi? E, bir toplam sembolü n eşittir birden sonsuza kadar. B n sinüslü ifadeydi. B n ifadem şu. Yani iki bölü N P bir eksi eksi bir üzeri n. Bir de ne kaldı bana? Sadece şu değil mi? Sinüs N P x bölü L.
Tamam. E, fx bu. Yani e, fx dediğimizde neydi? bir. Yani bir eşittir bu, değil mi? <laughs> Aslında böyle bir şey. Tamam. Şimdi bu toplamı da açık halde yazarsak ne olacaktır? Ona da bakalım şimdi. Mesela n eşittir bir için başlayayım. Toplam ifadeleri yapmaya devam edelim. iki bölü pi değil mi? N eşittir bir için. Şimdi n eşittir bir için şurası ne olacak? Eksi bir üzeri bir. Yani eksi bir. bir eksi eksi bir. Burası bir artı bir ikiye gitmiş oldu. Yani çarpı şurada bir iki geldi. E, sinüs e, şu L de tabii ki şey ya. E, beş. <laughs> Sinüs e, npx bölü L, n bir verdiğim için hemen sinüs pi bölü beş x. Tamam. Sonra artı ne gelecek bakalım. Şimdi e, iki bölü iki pi. Tamam. E, bunu yazmıyorum. Sebebini şimdi göreceksiniz. iki bölü iki pi. N yerine iki verdiğim zaman bir eksi eksi bir üzeri iki. Bu nedir? Artı bir. O zaman bir eksi bir sıfır. Bu terim gitti. sıfır. Öyle bir terimim yok. O zaman e, tamam yazmadım yani. N eşittir üç için. Şimdi buradan bir terim gelecektir bana, değil mi? N eşittir üç için. iki bölü üç pi e, bir eksi eksi bir üzeri üç. O eksi bir. Eksi eksi bir artı bir. Yine şurası iki geldi. Değil mi? İşte şu ifadenin içerisinde de sinüs. İşte ne geliyor oradan da? üç pi bölü beş x artı diye giden bir ifade. Daha sade halde de bunu nasıl yazarım? İşte yazamam değil mi? Yani şu şeyleri, işlemlerimi yapayım, en fazla onu yapabilirim. dört bölü pi işte sinüs e, pi bölü beş x artı dört bölü üç pi, belki bunları işte bir dört bölü pi parantezini falan alabilirsiniz. Yani üç pi bölü beş x. Tamam. Artı diye giden bir ifade var. Bundan sonraki terim ne gelecektir? Kafadan bunu söyleyebiliriz. İşte dört bölü pi parantezini alırsam bir bölü beş sinüs beş pi x bölü beş, işte bir bölü yedi sinüs yedi pi x bölü yedi falan diye gidecek. Bundan sonraki terimlerde öyle gidecek. E, yedi pi x bölü beş neyse şey. E, tamam. E, peki fx neydi? Bu arada bir değil mi? <laughs> Bu da bunun hoşluğu. Yani e, bir e, ifadesi, fonksiyonu diyelim. E, verilen aralıkta işte e, sinüs serileri <laughs> cinsinden şu şekilde ifade edilebilecek. Yani hani e, ya bir bu mudur falan diye böyle arkadaşlarınıza gösterirseniz tamam. E, hoş bir şey. E, tamam yani son bir soru daha çözelim ve e, bu şeyi kapatalım artık, bu bahsi kapatalım. E, bu da mesela yine bir şey, hani demiştim, e, parçalı bir fonksiyonla karşılaşabiliriz. Değil mi? Mesela şöyle bir örneğim olsun elimde bu kez de. Fx işte eşittir e, parçalı bir fonksiyon nedir? Mesela x'in iki ya da ikiden küçük olduğu değerler için mesela sıfır değerini almış olsun. İşte ikiden büyük olduğu e, durumlarda da mesela e, iki değerini alsın. Tamam. Bunun içinde bir aralık verecek bana. Bu nasıl bir aralık olsun? İşte e, mesela sıfırdan işte dörde kadarlık bir aralığım olsun elimde. Tamam.
Böyle bir şey çözmeye çalışayım. Pekala. E, şimdi ne yapacağım? Böyle bir durumda neyi bulayım bir de tabii ki. Mesela gene işte e, Fourier e, sinüs serisini bulunuz. Tamam, buradaki fx fonksiyonu için Fourier sinüs serisini bulunuz. Yani bulalım. E, kosinüs serisini bulunuz da diyebilirdi. O zaman A sıfır işte A n'leri bulmam gerekebilirdi değil mi şu ifadelerin içerisinde. Şimdi gene ben gideceğim şeyi bulacağım. Şuradaki B N e, ifadesini bulacağım. Hemen ne yaptım? İşte e, bir bölü L. Tabii ki bir aralığımı belirledim değil mi? İşte sıfırdan dörde kadar böyle bir şeyim var elimde. L benim için o zaman dört. Unutmayalım. Ancak iki ile çarpacağım değil mi? Bunu hani e, şey sıfır dört hani böyle bir simetrik şeyim yoksa elimde. Onu unutmayın. E, B N eşittir. O zaman normalde bir bölü L olacaktı. Şimdi iki bölü L. Yani iki bölü L dediğimde L'de dört değil mi burada? iki bölü dört. İşte sıfırdan dörde kadar e, fx sonra sinüs npx bölü, ben şimdiden şunu yazayım da sonra hep L L L diye götürüyorum onu. Dx. Peki şimdi bu integrali aldığım zaman problem çözülecek. Ancak elimde böyle parçalı bir fonksiyon olduğunda bu integrali nasıl alacağım? Ee, hani buradaki amaç da bu, bunu gösterebilmek size bu problemi e, ortaya koyarken aslında zor bir şey de değil yani. Ee, tamam, integrali böleceğiz. <laughs> Zor bir şey değil. Tamam mı? Ee, iki bölü dört yani bir bölü iki. Şöyle bir parantez açayım. E, integral için. Ne yaparım ben bu integrali? sıfırdan ikiye kadar. Sonra ikiden dörde kadar diyerek ayırabilirim değil mi integrali? Aynen öyle söyleyeceğim. Çünkü buradaki şeyler bana bunu söylüyor. ikiden küçükse şu, işte büyükse şöyle bir şeye denk gelecek. O zaman ne diyeyim hemen? sıfırdan ikiye kadar. Şimdi bu aralıkta fx fonksiyonumu tarif edeceğim değil mi? Bu öncelikle yani hatta bir, bir satır daha atlamadan yapayım. Şimdi sıfırdan ikiye kadar şu integralin içerisi. Sonra artı işte ikiden dörde kadar bu integralin içerisi diyeceğim. Ben parantezimi kapatacağım. B'ni böyle bulacağım. Süper ama e, bakın şimdi bir bölü iki şu parantezimi açtım yine. E, sıfırdan ikiye kadar aralıkta ben fx yerine ne kullanmam lazım değil mi? Şu, şu, şunu kullanmam lazım. Şu integralin içerisinde de bunu kullanmam lazım fx olarak. Haliyle fx bu aralıkta sıfır değil mi? Yani dolayısıyla sıfır kere dx'e gideceğiz. Yani şunu bile yazmaya gerek yok. İşte orası sıfır çıkacak bana. Artı ben, ben demek ki benim uğraşacağım şey şu ikiden dörde kadar olan integral bu ifadenin içerisinde. ikiden dörde kadar nelerim var benim elimde burada? İşte e, bir fx var. Fx ne? iki. Değil mi? Sinüs. Yanında da hemen npx bölü dört dx işlemini yapmaya çalışacağım. Bütün iş bu kadar. Peki e, şu tamam zaten değil mi? Hani hemen sıfır. E, buradan ne gelecek bana? Şimdi düşünelim. Şu iki dışarı çıktı. bir bölü iki ile onlar bir sadeleştiler. Değil mi? Sadece alacağım şey şu sinüs integrali. E, o zaman e, sinüsün integralini hemen bildiniz. Değil mi? Eksi kosinüs.
N px bölü dört. Tamam. Ee, başındaki iki ile şu şey sadeleşmişti. Onu unutmayın. Ee, bir de bölü olarak şu şey gelecek. Demişti bölü N P bölü dört. O da dört bölü N P diye bunun yanına çarpı olarak gelecek. Sonra da integralin sınırları nereden nereye kadar? İşte ikiden dörde kadar, başka da hiçbir şey değil. Tamam. Hepsi bu. Ee, devamında ne yapıyorum? Bunları yerine koyuyorum artık. Yani eksi dört bölü N P parantezinde kosinüs. E, şu dörtler sadeleşecek değil mi? Şeyi koyduğum zaman integralin içerisine e, şu, şu x dört koymuş olacağım demişti. Şunlar gidecek. Kosinüs gene bana bunun içerisinde bir M P ifadesi kaldı. Sonra eksi e, alttakini koyuyorum. Ne oldu bu sefer de? Şurası bölü iki haline geldi değil mi? Kosinüs e, şu kosinüsünü yazalım. Kosinüs e, N P bölü iki. Tamam. Şimdi aradığım şey de bu. Peki. E, kosinüs N P'nin ne olduğunu artık alıştık. Değil mi? Kosinüs N P e, eksi bir üzeri n gibi bir şey. Hemen bunu yazayım. Şimdi şu ne? Kosinüs N P bölü iki. E, onu da düşünün sevgili arkadaşlar. Şimdi n eşittir bir için kosinüs pi bölü iki. Nedir kosinüs pi bölü iki? E, sıfır. Değil mi? E, n iki için kosinüs pi oldu. Bu sefer eksi bir. E, üç yani işte bir, üç, beş, yedi gibi olan şeylerde sıfır gelecek değil mi? İşte pi bölü ikinin katlarına karşılık geleceğiz bu sefer. E, eğer işte çift olan şeyler varsa elimizde iki, dört, altı gibi, bu sefer de eksi bir artı bir, eksi bir artı bir diye gidecekler. E, o zaman bu böyle dursun şimdilik, tamam mı? Bunu hani n çiftse n tekse diye e, belki ayırabiliriz. E, ya da işte doğrudan seri toplamını açarken kolaylık e, kolaylıkla da yazabiliriz. O yüzden şimdilik böyle dursun ve ben bunu şöyle yazayım ilk aşamada. Eksi dört bölü M P, e, bir parantez açtım. Eksi bir üzeri n ve şu ifadenin kendisi. Bunu böyle bıraktım şimdilik. N P bölü iki. Tamam. Peki B n'i bulduğum anda ne yapıyordum? Hatırlarsanız B n'i şu ifadenin içerisinde yerine yazacağım değil mi? Fx e, dolayısıyla işte sinüs serisi cinsinden işte şu parçalı fonksiyon şuna e, gitmiş olacak. Yani B n kere sinüs npx bölü L işlemi yapacağım. Yani şunu e, götüreceğim, sinüs npx bölü L ile çarpacağım. O zaman hemen bunu söyleyebilirim. Tabii ki burada sinüs serisini bulunuz dediği için değil mi? Hani Fourier sinüs serisini bulunuz dediği için böyle yapıyorum. E, tamam. Şimdi ne yaptım? N eşittir birden sonsuza kadar B n. B n'im neydi benim? B n'imi yazıyorum. Eksi dört bölü, şu eksiyi dışarı aldım. dört bölü N P, e, bir parantez, eksi bir üzeri n, tamam. Eksi kosinüs N P bölü iki. Ve e, bununla da neyi çarpmam lazım? İşte sinüs N P X bölü L ifadesini değil mi?
Tamam. İşte bu kadar. Ee, yani böyle bile bıraksanız bir sorun değil aslında. Ama e, hani bir n'leri aç açarsanız işte bir, iki, üç, hani en azından üç dört tane terim açısından ve bir şık da gözükebilir. Yani ne olduğunu da anlayabiliriz belki. Daha hiç olmazsa şuradaki terimleri falan da kullanabiliriz. Ee, başlayalım. Şimdi bunu da yap, yapalım mesela. Fx ne olacaktır şimdi? N eşittir bir için diyeyim. Tamam, şimdi bir eksi olduğunu da unutmayalım hemen elimizde. Bir kere dört bölü bir koydum. Pi. Yani belli ki dört bölü pi parantezinde aslında her şeyi yazabileceğim. Tamam. Ee, peki şimdi neyse. Ee, eksi bir üzeri bir. Şu şuradan bana bir eksi bir ifadesi geldi. Şimdi eksi kosinüs pi bölü iki sıfır. Değil mi? Ee, bunu çarptım neyle? İşte sinüs pi x bölü l ile. Ee, niye güldüm? Hatırlayınız, pi x bölü l nedir bu soru için? dört değil mi? Yani bu sürekli l l <laughs> diye taşımayalım. Pi x bölü dört. Ee, tamam bu n eşittir bir için. Sonra artı n eşittir iki için. Şimdi şuradaki eksiyle birlikte taşımaya devam. E, dört bölü iki pi. Yani iki bölü pi. E, parantezimi açtım. Eksi bir üzeri iki. Oradan bana bir, bir geldi. Sonra eksi. Şunlar sadeleştiler. Değil mi? iki olduğu için burası. E, ne kaldı bana? Kosinüs pi. Kosinüs pi neydi? Eksi bir. Eksi eksi bir. O zaman buradan da bir artı bir gelmiş oldu. İşte kapattım parantezimi. Sinüs e, iki verdiğim için değil mi? E, bu pi x bölü iki oluverdi. İşte artı e, diye gidiyor. Artık yapmayayım. Ondan sonra gene işte kosinüs üç pi bölü ikili bir terim gelecek. Orası sıfıra gidecek. Şu eksi bire gelecek. Yani artık çok hani sinüsler değişecek. E, şu, şu yapılar e, benzer olarak kalacaklar. Şunu da bir toparlayalım. Ne çıkıyormuş? İşte e, eksi bir eksi sıfır, burası eksi bir. Şunun eksisini artıya götürdü. İşte oradan bana bir dört bölü pi geldi. Şu ifade zaten e, sinüs pi bölü dört x. Tamam. E, şurası iki değil mi? iki ile ikiyi çarptım. Gene işte orası dört oldu ama eksi dört bölü pi. İşte sinüs buranın içerisinde pi bölü iki x artı diye giden bir ifadeymiş. Bizim e, bu parçalı fonksiyonumuzun da işte Fourier sinüs serisi e, böyleymiş. Tamam sevgili arkadaşlar, bu e, Fourier sinüs serileri, Fourier kosinüs serileri, Fourier serileri genel olarak e, böyle. E, bunu isterseniz burada durduralım. E, ve bunun arkasından da artık şeye doğru bir geçmeye başlayalım. Yani e, bu kısmi diferansiyel denklemler kısmı bizim için önemli. Kısmi diferansiyel denklemlere doğru geçelim. Orada hemen zaten bir e, birkaç tane daha şey çıkacaktır muhakkak karşımıza. İşte Fourier serisi örneği. E, yani, e, yani bir sonuç bulacağız. Diferansiyel denklemin sonucunu bulacağız. O sonuç göreceksiniz ki işte bir Fourier serisine karşılık gelecek. Oradaki o katsayıları bulmak vesaire. Neyse tamam, o yeri geldiği zaman onları ayrıca konuşacağız diyerek kendinize iyi bakın. E, kapatıyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Öptüm.